Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ben siz yokken mega büfe yaptım. Çift hesaplaşma yapalım. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Bence çift hesaplaşmada Meg'i seçeyim. Çünkü Meg iyi. Yani bir kere öldüğünde bir kere de robot, yani bir kere robotun öldüğünde kendisi kalıyor. O yüzden. Ayrıca kitle olanlar yoruma kit yazsın. Oo, tamam tamam. Kit yazsın. Ayrıca e, zaten kit bayağı zor çıkartılıyor. Çıkartana helal olsun. Ben efsaneviden çıkarttım. Gel bakalım, gel gel gel. Hadi bakalım neredeler? Oo, ama olmaz ki böyle. Oo, oh. Hocam o uzak dövüşçü. Yakından öldürebilirsek öldürelim. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Sekiz bit. Takım arkadaşım gelene kadar kaçacağım. Tamam. Ben kaç, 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 kaç. En azından geldi. Draco. Oo, selamun aleyküm Nita. Abim. Yes. Gelin bakalım. Herkesi keseceğim şimdi. Abi bunlar ne ya? Tek hesaplaşmakta bunu nasıl yeneceğim, ben kaçıyorum. Çünkü yenemeyeceğimi biliyorum. Kaç yüklü? Dört. Hayır hayır hayır. Çık çık. Hayat şaşırttı. Hayır git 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 git. Hayır. Ah, uf. Çok. Tarama. Bu bana iki vurdu mu ölürüm. Öyle söyleyeyim size. Ama yakınıma gelirsem hiçbir şey yapamam. Hayır ya. En azından ikinci olduk. Yedi kupa.
Aa, iki oldu. Tamam. Acı. Asabi gücü. Neyse devam ediyoruz. Şunu da alalım. on bin altın. O zaman on bin altınla benim yapacaklarım var. Ben kime ne alacaktım? He, tamam tamam hatırladım hatırladım. Oh oh. Ne yapalım?
Tactical positioning is key, everyone.
Bunu güçlendireyim ilk önce. Maple Cooler. Maple'ın sonraki saldırısı etki almanın etrafında zar kuleleri boş ver ya. Ben bunu almak istiyorum. Ben bunu almak istiyorum. Az önce yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Pardon.
Tactical positioning is key, everyone.
Kaç şeymiş? Bin. Yani on bin. Girdik. Diğerinde kiti seçeceğim. Ama ben böyle Spike falan çok kullanmıyorum. Onları çok seçmiyorum. Genellikle ben kiti efsanevi star hediye, yani efsaneviden çıkarttım. Efsanevi star hediyesi değil. Arkadaşlar bu arada benim Brawl Pass'im yok. Ben hilesiz oynuyorum ya. O zaman eğlenceli oluyor. Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Bir de beni mi öldürecekmiş? Lafımı geri, geri alıyorum abi. Öldüm. Öldüm. Ya hocam ya. Meg'in son hali çok kötü. Yani robotu gidince. Hadi beş, dört, üç, iki, bir, dayan dayan. Tamam tamam tamam. Spiderman. Neyse aa, şurada bir sende var. Nereden bildim? Öldüm. Bence yanlış karar. Maple öldürdü işte ya. Bir eksi yedik. Bu sefer. <gasps> Hayır. Elim çarptı ya. Neyse oynayalım. Yine de.
Arkadaşlar bu tarz Brawl Stars videolarını çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ama ben size her, her zaman çekeceğim. Öldüm. Bak Dynamike git. Zaten uzak dövüşçüsün, yakınına gelirsen bir şey yapamazsın. Ben neden duruyorum? Kaçayım kaç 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 kaç. El Primo'ya karşı El Primo. Bizim El Primo yendi. Kaç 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 kaç. Kaç. Hayır.
Let's go. It's party time.
İnşallah kazanırız. Gel gel. Şurada bir sürü şey var. Onları toplayalım. Git. Hayır bana vurma. Öleceğim zaten. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Geldi. Kanka biz öldük zaten ya. Biz ne uğraşıyoruz? Ben ölüyorum. Onu ben öldüreyim. Robota dönüşmek istiyorum. Gel bakalım. Buruşta. Öldüm. Öldüm. Oh hayır ya. Dördüncü olduk. Bu sefer Kit seçeceğim ve seçeceğim. Çünkü Kit'le arkadaşı yanındayken üstüne atlarsanız arkadaşı sizi öldürüyor. Yani eğer bir tane oyuncu tek başınaysa öyle yapın arkadaşlar. Ayrıca sizin en sevdiğiniz yakın dövüşçü ve yakın savaşçını yorumlara yazın. Benim en sevdiğim yakın dövüşçü Kit. Uzak dövüşçü ne adı neydi? Dynamike. Ama bazenleri değiştirdiğim de oluyor. Hadi vur. Bir tane vur ölecek. Hayır bir tane vurma. Bir tane vurma. Kaç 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 kaç. Evet öyle öldür. Öyle öldür. Bir tane daha vur. Vur. Tamam kralsın. Kralsın. Şimdi kaç kaç. Hiçbir şey yapamazsın kaç.
Kazandım. Birinciyiz. Bayağı iyi oynamış ya. İki kişi öldürmüş. Bir kere ölmüş. Ben de bir kere öldürdüm. Bir kişi öldürdüm. Şöyle. Hemen şunu da alalım. iki yüz altın oldu. Oo. Dükkana bir bakalım. Ben de çoğu karakter yok ya. Büyük ihtimalle kırk altı karakterim var ama yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakayım. kırk dört karakterim varmış. Benim en sevdiğim buradan, yani en istediğim Mortis ya. Ben Mortis yerine kimi seçtim? Max. Yani anlamadım yani. Garip. Koltuğu çok seviyorum sayılmaz ama çok da sevmiyorum da sayılmaz. En iyi kostüm bu. Devam ediyoruz. Piper'da şu kostüm çok iyi ya. Piper'da en sevdiğim kostüm bu. Bundan başka sevdiğim kostüm yok aslında. Aslında Pro Pass almak istiyorum ama almayacağım yani. Bunu, bunu sevmiyorum ya. Garip. Ürkütücü. Neyse tamam. Kulübüme hiç kimse katılmadı daha. İsteyenler kulübüme gelebilir. Adı Baba Pirolar. Gördüğünüz gibi yazıyor. Katılabilirsiniz. Başkan, ilk katılan başkan yardımcısı yapacağım. Arkadaşlarım Rızam altmış dört A, Aga B, Susi Çiçeğim, Selim O, Zeynep, Baba Piro, Tarık, Al, Melih, Ayt, Taha, Up, Konakçı Agak, Asil, Selim, Hediye Kutusu. Bu çok garip bir kişi. Daha bunlar daha yeni baş, yeni başladılar.
En son bak kuzenim Selim'le en son üç yüz on iki gün önce oynamışız. Veya ben mi yanlış? Crow'u açıyorum.
Let's settle this beef.
Sence hangisini seçeyim? Yorumlara yazın. Spike'ı mı, Sandy'yi mi, Crow'u mu? Ben Crow'u seçmek istiyorum. Buradan da Bibi'yi seçeceğim. Buradan da Mortis'i. Buradan da tabii ki Amber.
One, two, three, four.
Buradan bunu.
I just swept you off the floor.
Neyse. Başka. Of. Benim bayağı işim var. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler ustalıktan sonra pro geldi oyuna. Bir de gizemli ve efsanevi eklendi. Aslında yanlış hatırlamıyorsam gizemli vardı.
Pounce,
Kit'i seçtim ve başlıyoruz. Ayrıca bu benim ilk Brawl Stars videom. O yüzden like atmayı unutmayın. Hmm. Kit'in aynısı var.
Did I smell tuna?
Miau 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 miau. Bak orada Kit'in benim çakmam var. Gördünüz mü? Bakın adı Cası. Benim çakmam. Gel bakayım Bibi. Seni keserim ha. Ultim doldu. Kankam bak sen benim yanıma çok gelme tamam mı? Yoksa seni anlarlar. Bibi ablam yüzünü seveyim ne yapıyorsun ya? Gelsin bakalım Bibi. Miau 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 miau. Öldük ya, kaybettik. Garipti. İki eksi yedik.
Cat's out of the bag.
Miyav ne alaka? Miyav.
Boş kişiler. Hmm, buralar çok boş. Bunu seçeceğim ya.
Get up behind to take out the rubbish.
Deneniyor. Ya ikisi de yanlış hatırlamıyorsam sushi karakteri. Yani ikimiz de sushi'den çıkartmışız. Kılıç, kılıç. Ben bunu istiyordum ve bu çıktı. Çok şanslıyım. Şansım iyi. Kanka bak birisi gelirse beni koru ha. Tamam mı? Ben alırım. Hesaplaşma. Öf, internet kesildi. Bekleyelim. Dün dün dün. Bakın. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu için hiçbir şey yapmayın. İstiyorsanız like atın tabi beğendiyseniz. İnternet gitti tabi bizde. Neyse diğer videoda görüşürüz.